Hayvanlara da bir şey demek istemiyoruz ama gerçekten çok etkiledi bu olay bizi. Televizyonlarda gördüğümüz zaman yani çok üzülüyorduk. Hani bu olayların yaşanmaması için kendi başımıza da geldi maalesef. Kızım okuldan gelmişti arkadaşıyla birlikte. Onu uğurlamaya gittik. Aşağıya kadar kızımla arkadaşı vedalaşmaya gittiler. Daha apartmanın kapısından çıkarken 7-8 tane köpek birden bunların üzerine doğru koşmaya başlıyor. Ve ben camdan kızlarıma bakarken, takip ederken o bağırış, anne, anne diye çığlıklarını duyduğum zaman o kadar etkilendim ki apartmandan ayakkabısız, çorapsız nasıl indiğimi bilmiyorum. Anlatırken bile gerçekten o anı yaşayarak anlatıyorum şu anda. Ve aşağı indiğimde kızımın apartmanda çığlık seslerini duydum. Herhalde dedim bir tanesi köpek parçaladı bunu, yemeye başladı. O kadar mı kötü olur?
Daha sonra baktım köpekleri arkadaşının babası kovalamaya başlıyor. O anda geliyor. Ve baktığımda kızım yerde çığlıklar içinde. Arkadaşı tekerleğin altına doğru giriyor. Otoparkta park halindeki tekerleğin altına. Onun bacağı şu an mosmor. Ve kızım da yerden kalkamıyor. Kızım ne oldu, korkudan mı kalkamıyorsun dediğim anda anne bacağımı basamıyorum dedi. Ve sırtıma alarak kızımı, 11 yaşındaki kızımı asansörle sırtımda taşıdım. Baktım bacağı olacak gibi değil, aşırı şişmeye başladı. Hastaneye kaldırdık hemen. Röntgen çekildi bacaktan, sağ elin üzerine de düşüyor. Röntgende ödem çok topladığı söylendi. Yere basmaması söylendi. Raporumuz da var. Rapor da aldık bununla ilgili. Ve 15 gün kızım hiç ne yere basabildi, ne okula gidebildi. Derslerinden de geri kaldı. Ya dersi geçtim, okulu geçtim de yani o psikolojiyi biz nasıl atacağız bilmiyorum. Bir anne olarak hala korkmaktayım ben şu anda. Bakkala, herhangi bir markete çıkamıyoruz. Köpek duysam hemen cama koşuyorum. Acaba birine mi ısırdı? Gerçekten evde olan meyveleri atmaya başladım. Köpekleri kovalayayım da insanlara zarar vermesin diye. Hasar şu an tabii ki var. 15 gün yere basamadığı gibi bir haftadır babası okula getirip götürdü. Serviste şu an ben iniyorum önüne. O korku var. Ve bacağı şu an dümdüz bir şekilde yere yani merdiven inip çıkamıyor. Okulun asansörünü kullanıyor öğretmenlerin kullandığı. Ve bacak bükülmüyor. Gerçekten merdiven gördüğü anda kaçıyor merdivenden. Düz yer arıyor. Yani o bacağın çaresine nasıl bakacağız, nasıl düzelecek? Yani ne yapmamız gerekiyor bu köpekler için? Ne olur yardım istiyoruz artık. Korku çok fena. Şu an hiçbir yere gidemiyorum. Markete çıkamıyorum. Her an aralardan, tarladan köpek mi çıkacak? Evdeyim yani şu an kaç gündür. Evet, o da son anda kurtulmuş sanırım. Betonlardan atlayarak kurtulmuş. Hayvanları çok seviyorum. Ben de çok kuş besledim. Kedi, yani sokakta köpek, kedi görsem hemen kucaklarım. Yani o şu an bende korku oluştu. Köpek görsem kaçacak haldeyim şu anda. Ya televizyonlarda, haberlerde izliyoruz. Sürekli ölüm haberleri, çocukların canı yanmasın. Yani her gördüğümde insanlar kaçıyor. Çocukların önlerine anneleri iniyor köpeklerden korkularına. Ya yetkililerden lütfen rica ediyorum. Hayvanlara zarar vermeden, yani kendi imkanlarımızla ne yapabiliriz? Toplansın bu hayvanlar. Gerekirse maddi manevi mama desteği ya da para yardım yaparız. Ama bu şekilde olmayacak. Çocuklarımızın canı yanmasın lütfen.